Yani ben belki bu, bu tür şeylerin konuşulmasından hoşlanmıyorsundur ama bu e, birçok açıdan önemli bir şey olduğu için söylüyorum. Şimdi e, yirmi küsur senedir Hülya Cup devam ediyor. Yani tenis turnuvası devam ediyor.
Tenis turnuvası, evet, evet, evet.
Orası bayağı kurumsallaşmış bir şey ve oradan gelen bütün gelir de aslında ihtiyacı olan çocukların eğitimine e, e, harcanıyor.
Evet.
Bu burada bir ekonomisi de olan bir basbayağı bir düzen kurmuşsun.
Evet.
En çok e, benim ilgimi çeken, hoşuma giden ve takdir ettiğim şey bunun kurumsallaşmış olması. Yani artık sen olmasan bile devam edebilecek bir şey ve bu bir kaynak yaratmak, işte e, ihtiyacı olan e, zeki, çünkü şey de söylemiştin sen, bakılıyor değil mi durumlarına, başarılarına, akademik başarılarına bakılıyor ve onlar özellikle destekleniyor.
Devam eder. Evet. Tabii ki, tabii ki.
Birazcık bize açar mısın? Hepsini ben anlatmıyorum.
Ya çok kısa anlatayım. O kadar güzel bir program oldu ki hiç onu asla şu anda. Yani e, yirmi iki senedir Hülya e, Avşar Tenis e, Cup var. Bu en çok katılım olan e, turnuvalardan bir tanesi.
Turnuva.
Yani hemen hemen senede iki üç yerde yapıyoruz. Ekstraya gider gibi gidiyoruz. Çünkü e, bize diyorlar ki mesela artık o noktaya geldi. Burada biz Hülya Cup yapmak istiyoruz. Çünkü tabii ki katılım çok olunca o bulunan yerin tanıtımı için, için e, otelse eğer onun tanıtımı için çok güzel bir P R.
Tenise yeni sporcular, adaylar kazandırmak için değil mi? Çok büyük bir rol model meselesi o.
Kesinlikle ne zaman bir turnuva olsa mesela, mesela diyelim ki arkadaşıyla geldi, sadece maçları seyretmek istiyor ya da işte tenis oynayan bir arkadaşı. O her turnuvadan sonra en az beş bin on bin kişi tenise başlıyor.
Evet.
Bu benim çok e, hoşuma gidiyor. Onun dışında da oradan tabii toptu, işte ödül e, masraflarıydı bilmem ne, onlar falan hep çıktıktan sonra yani onların da özellikle e, onların da şöyle söyleyeyim e, büyük maliyetler aslında oluşuyor hepsinde.
Tabii, tabii.
Ama biz de kazandığımız paranın yani dörtte birini falan ancak oraya ayırdıktan sonra hepsini okuyan, işte bize ulaşan ama notları iyi olan, e, başarılı olan çocuklara gidiyor.
Çok pahalı işler bu. Geri kalanını eğitime aktarıyor.
Ya da e, teniste güvendiğimiz e, bir çocuğu yurt dışına turnuvalara yollayabiliyoruz yani.
Evet. Önünü de açıyorsunuz.
Her şey, evet.
Bir sorum daha var. Bunu kendim için soracağım. O e, yani bunu, bu çok harika bir şeydi anlattın. Yani bunu çok takdir ettiğimi, gıpta ettiğimi söylemeliyim.
Teşekkür ederim.
Yani bu önemli bir katkı. Son soru. E, kaç tane e, Hülya Avşar var? Yani evde, sahnede, kamera arkasında birisinin annesi, ötekinin eşi veya sevgilisi, yalnızken e, yalın ayak e, e, işte Dolanan Hülya falan.
Hmm, o anlamda.
Ka- siz kaç kişisiniz?
Aslında tek kişiyim. Diğerleri, e, diğerlerini şey olarak görelim. E, annelik, işte sahne ya da oyunculuk ya da yani ben aslında ayakları çıplak, yani evet Hülya'yım.
Hülya'sın.
Öbürleri de kollarım. Tek tane, bir tane yani var karakter.
Peki e, Hülya Avşar, geceni gündüzünü bizimle paylaştığın için çok teşekkür ederiz. İyi ki geldin.
Hmm.
Kalbini açtın. E, bütün sorularımıza açıklıkla cevap verdin. Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsın.
Ne demek? Ben bu programı diyorum ya çok kıskandım.
E,
Ayağını kaydırmak için elinden gel.
tamam, yok kaydırmana gerek yok.
<laughs>
Bir arkadaşlarla görüşelim programdan sonra.
Ee, e, çok yakışmış, çok yakışmış ve çok güzel bir programdı.
Söyle.
Nice nice uzun yılları olsun. Bir anda dünyadan koptum biliyor musun bu programda? Şu an mesela ben e, e, Zehra'yı işte diyelim ki her yarım saatte bir bir bakarım telefona, yani ne yapıyor, ne ediyor falan diye. Onu bile unutmuş vaziyette. <laughs> Muhteşem e, bir program. Çok güzel bağlı, bağlanıyor. Yani insanların hayatları biraz ama empati yapabildim değil mi? Yani onlardan çok aykırı bir şey çıkmadı.
Çok yaptın evet. Hayır hayır, gayet güzel gitti. Bunları koyacağım.
Senin her şey sana bağlı.
Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Efendim önümüzdeki hafta ya ben ya Hülya Avşar'la birlikte e, bir başka empatide buluşmak üzere.
Beni istemezler.
İyi akşamlar, hoşça kalın.